Mardin mutfağından beyaz kabak dolması. 1 adet beyaz kabak, 1 bağ pazı. İç harcı için 750 gram parça kuzu eti, 4 su bardağı pirinç, 1 yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1,5 yemek kaşığı sumak ekşisi, 2 adet biber, 1 tutam maydanoz, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz, 1 bardak su.
Beni buradan azat ederseniz ben kenarda oturayım, siz işinize bakın.
Ay, no, no. <laughs> Ben sana kahve yapacağım.
Olur mu?
Bitti işim, gel otur.
Sağ olun.
Otur. Bak bizim normal bildiğimiz kahve gibi değil bu. Daha açık rengi var. Bir tatlı kaşığı iyi mi Yüksel abla?
Evet canım.
Eminim ekran başındakilerin de canı çekmiştir. Ne yapmanız gerekiyor bunun için? Benim evime gelmeniz gerekiyor kahve bitmeden önce. Nursel'in mutfağına gelmek çok kolay. Show TV'nin ana sayfasından programlar bölümüne giriyorsunuz. Nursel'in mutfağına da giriyorsunuz. Orada başvuru formu var. Nursel'cim kahve içmek istiyorum senle diyorsunuz. Yemek de yapmanız gerekmiyor bu arada. Çalın kapımı, kahve yapıp için gidin. Şimdi
Nursel'cim bunun çekirdeklerini de atmayın.
asla atmam.
Çekirdekleri çok faydalı.
Hatta ben size söyleyeyim mi? O lifleri var ya içinden çıkardığın.
Evet.
Onları ben ne yapıyorum? Sütlü kahve gibi bu kahve ya.
Evet, evet.
Çok ilginç.
Hafif kahve yani böyle.
Ben ne yapıyorum biliyor musun Yüksel abla?
Canım.
Yok ama yani selülit falan.
Olabilir.
Şu lif var ya, çekirdeklerini ayıklayın. Banyoya girin. Ovunun. Ovunun da ovunun, ovunun da ovunun. Selülitlere inanılmaz iyi geliyormuş. Duydum ben bunu ve yapıyorum. Hem masaj yapmış oluyorsunuz hem de böyle meyveli şeyli bir bakım yapmış oluyorsunuz.
Şöyle bıçaklıyoruz. Bu da içine su geçirip harcın iyi pişmesini sağlasın diye.
Mutlaka deliyoruz ki pişerken içinden su alsın diye.
İçine su, evet. Evet, şöyle birkaç yerden bıçakladık mıydı? Tamam.
Beyaz kabak yapıldığı zaman etrafını hem süslü dursun diye hem de illa beraber yenirmiş. Pazılardan sarma yapıyorsunuz Mardin'de.
Evet, evet, etrafına.
Mardin'de böyle kallave büyük büyük yemekler çünkü çok önemli.
Biz aşiret aileler olduğumuz için kalabalık.
Evet, evet. Bunu döndüre döndüre yapacağız.
Evet.
Şimdi şöyle bir et sipariş ettin bana. Şöyle göstereyim.
Ama hakkını vermiş.
Yağlı
Evet, dolmalık etimiz böyle olmalı.
yağlı kuzu eti ve çok küçük kuşbaşılar yaptırdım.
Dolmalık et böyle olmalı.
Bakın şöyle şöyle. Burada 700 gram var, 750 gram var.
750 gram. Ya koyalım. Koyalım, bol etli olsun.
Pazıyı da bununla saracaksın, dolmayı da bununla
Tabii tabii.
Dolmayı da
dolduracaksın.
İkisinin de harcı bir.
dolduracağım. Evet, aynı harçla ikisini de kullanacağız.
O zaman yeter bence. 750 gram <laughs> kuzu külbastıyı minicik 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 yapıyorsunuz. Kuşbaşı bile değil, daha da serçe için <laughs> yapılmış. Domates, biber karışık kendi getirdi.
Karışık.
Normalde bir kaşık biber salçası, 2 kaşık domates, değil mi?
Domates salçası olmuş oluyor, evet.
Pirinç ne kadar koydun?
4 bardak pirinç ilave ettik.
Tamam.
Bir kaşık sumak suyu ilave ettim. Bir yarım kaşık daha ilave ediyorum. İçini hazırlayalım. Karabiberle, tuzla içini güzelce ovduk. Şu anda şimdi doldurmaya hazır bir şekilde bizi bekliyor.
Söylediğim gibi bunu her kabağa yapın. Değil mi Yüksel abi?
Evet canım.
Ben bu çiçeği sizin adınıza bizi izleyen, yalnız bırakmayan, yorumlar atan herkese gönderiyorum. Facebook, Twitter, Instagram adreslerimizden bol bol yorumlarınızı da bekliyorum. İyi kötü her türlü eleştiriye açığım. Şöyle bir tuz.
Tamam canım.
Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuz attık. Atıp kapatayım mı yoksa kaynasın mı?
Yok yok, kaynamasına gerek yok. Şöyle bir bastıralım. Biraz yumuşadı mı yeterli. Saralım.
Pazı çok çabuk yumuşuyor. Aklınızda olsun ilk defa yapanlar için. Sıcak suya atıp şöyle bir iki dürtmeniz yeterli oluyor. Şöyle. Kaşık vereyim mi?
Yok, ben elimle doldururum. Ondan sonra zaten sarmaya geçeceğiz.
Çok bastırarak yapmıyorsun.
Hayır, biraz böyle hava almasını sağlıyoruz ve bu kadarı yeterli.
Evet.
Şunu da koyduk muydu?
O hazır. Kalan içle de pazıları yapacağız.
Hazır. Şimdi pazıları saracağız. Evet.
Sizin kaç çocuğunuz vardı?
Bizim iki. Bir kızımız bir oğlumuz var.
Neredeler?
Kızımız evli Mardin'de. Oğlumuz İzmir'de yüksek lisans yapıyor. Aynı zamanda çalışıyor. Oğlum seni çok özledim anneciğim. Öpüyorum seni.
Oy.
Demir'im seni de çok özledim. Çok seviyorum. Bay bay. Öpücük gönderiyorum.
Anneannenin yaptığı yemeklerden getireceğiz sana.
Demir. Ne yapıyorsun sen? Bizi mi izliyorsun? El sallıyoruz sana buradan. Muah! Çok enteresan, ağızlarını açık bırakıyorsun.
Evet.
Hı? Şöyle bir tane düzgün göstereyim hemen nasıl yapıldığını. Şöyle tırtıklı kısmı içe bakıyor. Şöyle bir iç alıyoruz bol bol. Sonra direkt kapatıyoruz. İşte bu kadar. Ben koca tenceremi çıkarayım. Umarım çok büyük bulmazsın tencereyi.
Artık büyük olsa da işimizi görecek olsun.
Yo, bayağı,
Gayet güzel. Tamam.
İyi mi?
bayağı tam yemeğe göre.
Tamam. Uygun mudur?
Uygundur.
Çok güzel.
Aslında hani sizde şey bilinir, sadece kaburga dolması, işte böyle etli yemekler falan bilinir.
Şöyle tamam.
Aslında çok da öyle değil. Daha çok çeşidiniz var.
Mardin mutfağı çok zengin mutfak.
Evet.
Fakat Mardin'in yemeklerini tanıtmak için biraz açılmak gerekiyor. Sadece onlar tabii ki zaten Yüksel Hanım o yüzden kabak dolmasını seçti.
Mesela. <laughs>
Mardin'de kendini kabul ettirmiş, ispatlamış, kanıtlamış bir yemektir.
Çok doğru söylüyorsun.
İnşallah beğendireceğiz.
Bunun kapağını kapatıyoruz.
Nursel'cim kapağını da kapatalım.
Şöyle sen elini yıkarken ben senin hazırlıklarını yapayım.
Tamam.
Şöyle kapağı. O Erzincan Kemah Dağı suyu, tuzu.
Şöyle biraz serpiştirelim.
Şu beyaz kabağın içine hiç sıvı gezdirmedin.
Yok tamam, bu kadar, dışında biraz parlaklık versin diye.
O deldin ya, o oradan çekecek diyorsun.
Oradan çekecek, evet. Şimdi sıcak su biraz içine ilave edeceğiz ama Nursel'cim çok az bir şey koyalım içine.
Öyle mi?
Tamam, şimdi dışına.
Şöyle yarım çay bardağı kadar bile koymadık. Şöyle.
Tamam.
Ne kadar da pişer sence bu?
Tam bir saatte pişiyor.
Öyle mi?
Evet.
Yalnız çok havalı oldu. Ha, tencereyi de sevdim. Süper.